Kuran'da kimi ayette iblis, kimi ayette şeytan olarak geçiyor hocam. Bunların ikisinin arasında herhangi bir fark var mıdır?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. İnnehu hayrun nasir. Öncelikle selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şimdi iblis ve şeytan arasındaki fark. Bunu anlamak için biraz sözlük anlamına bakacağız. Ondan sonra Kuran'da hangi ayetler neden aynı bu kavram geçtiğini anlamaya çalışacağız. İlk olarak şeytanla ilgili. Şeytan kavramı. Bu kavramla ilgili genelde iki görüş var. Yani birisi şeytan kavramı şatanadan geliyordu. Ve bunun anlamı uzaklaşmak, doğrudan uzaklaşmak anlamında. Bazı lügat ulemaları diyor ki, hayır bu şayatadan geliyor, şatanadan değil. Şayatadan geliyor, fe'lan veznindedir. Ve bunun anlamı yani gadaptan yanmış, gadaptan yani yanmış anlamında kullanılıyor.
Neyden yanmış hocam anlayamadım.
Allah'ın gadabından, gazabından, tabi uğramış, gazabına uğramış, öyle yanmış gibi.
Gazabından. Evet.
Canı yanmış oradan gibi anlamlara geliyor. Ne olursa olsun ama ikisi de bu biz bildiğimiz şeytan, doğru yoldan uzaklaştırıcı bir amil olarak, bir faktör olarak gösteriyor bize Kuran-ı Kerim. Ve önemli şey burada şeytan fail vezninde geçiyor. Fail yani bir işi yapan özne, yani nesne değil özne vezninde geçiyor. Şimdi dolayısıyla bizi doğru yoldan uzaklaştıran ne varsa şeytanlık yapmış oluyor. Ve tradisyonda halk arasında yaygın olan şeytan öyle iki boynuzu var, korkunç bir şekildedir. Görüşü çok yanlıştır çünkü tam tersine Kuran'a göre yaldızlı sözlerle melek görünümlü olabilir ama şeytanlık yapan varlıklar cin ya da ins cinsinden olabilir. İns cinsinden dediğimiz insanlar sana herhangi bir doğrudan uzaklaştıran kim varsa o şeytanlık yapmış oluyor. Ya da cin, yani göze gözükmeyen bir varlık sıfatında içimizde gizli olan, vesvese sokan, bizi doğrudan uzaklaştıran o varlık şeytan.
Bir de Kuran'da iblis kavramı geçiyor. İblis kavramı da genelde bu, eğer bir tarama yaparsan göreceksin ki iblis kavramı geçtiği ayetler hepsi insanın yaratılışı ve ona secde etme olayıyla ilgili. İnsanın yaratılışı, onun halife olması, meleklerin ona itiraz etmesi ile ilgili açıklamayı zaten başka bir videoda yapmıştım. O yüzden burada tekrarlamayacağım. İsteyenler oradan bakabilirler. Şimdi iblisin anlamı nedir? İblis bu vezinin dışında yublisu fiilinde, yani fiil şeklinde de geçiyordu. Ve oradan anlaşılır ki Arapçada bu ablese fiili umutsuzluğa uğramak, umutsuzluğa düşmek anlamında. Dolayısıyla birisi Allah'ın rahmetinden umudunu kesiyorsa o zaman iblislik yapmış oluyor. Bu ayette, yani iblis kavramı geçtiği ayetlerde iblisin Adem'e secde etmemesi olayı, olayından sonra bu şeytan, çünkü aynı anda hem şeytan hem iblis yan yana geçiyor mesela ayette. Orada bu yoldan çıkan varlık iblis oldu. İblis şeklinde bize anlatılıyor. Yani Allah'ın rahmetinden umutsuz olan bir varlık sıfatını anlatılıyor. Şimdi dolayısıyla eğer biz genelde biliyorsun Kuran'ı anlama metodunda ya da Kuran'ı anlamak istediğimizde biz daha çok bu kavramları bilmemiz, doğru anlamamız bizim hayatımıza nasıl yansıyacaktır? Dolayısıyla ben bu iblis olsa ne olur, bilsem ne olur, bilmesem ne olur, bunun hayatımızda yansıması nasıl olmalıdır bölümü bana daha çok ilgilendiriyor. Kur'an-ı Kerim'de bir kavram geçtiğinde zaten bunu hep söylüyorum. Müteradif yoktur. Teradüf yani benzer anlamlı kelimeler var ama eş anlamlı değil. Bir tık farklı olduğu için biraz farklı kavram kullanılıyor. Mesela bir yerde şeytan diyor, bir yerde iblis diyor. Neden bu farklı kavramlar ortaya geliyor? Şimdi hem ilahiyatçı hem de bir psikolog olarak ben hayatın bu psikolojik boyutuna dikkat çekmek istiyorum. Mesela Adem'in secde etmesi ayetlerinde aynı iblis olarak geçmesi, İnsanoğlu için en büyük düşman iblis olarak nitelendiriliyor. Ne zaman ki bir insan umutsuzluğa uğrarsa bir sürü psikolojik sorunlar da yaşamış oluyor. Bu depresyona düşmek, intihar olaylarına girişmek, bunlar hepsi bu ayetler, lütfen o ayetleri açıkladığım videoyu bir izleyiniz. Çünkü orada bunun bir tiyatro şeklinde bir arada olan bir vakanın yansıması olmadığını söylüyorum o videoda. Dolayısıyla burada istenen şey şudur. Sen eğer Allah'ın rahmetinden umudunu kesersen iblisleşmiş olursun. Ve iblis insanın ta yaratılışında, fıtratında en büyük düşman olarak gösteriliyor. Bu bir yönü. İkinci yönü şeytan kavramını doğru anlamamız bize görüntüye göre birisine kıymet biçmemiz doğru olmadığını gösterir. Birisi görüntü olarak belki çok modern bir şeyler giymiş olabilir. Küpeli bir çocuk, uzun saçlı çocukları, gençleri gördüğümüzde şeytan kıyafetli falan diyoruz ya genelde. Aslında tabi satanistler de var. Öyle görüntüyle kendilerini marjinallikle ortaya çıkmak istiyorlar. O ayrı konu. Ama genelde şeytanlar öyle ben şeytanım, ben seni yoldan çıkaracağım demez. Şeytanlar sana doğrudan uzaklaştırmak için elinden gelen her şeyi yapar. Bir, onlar 7/24 çalışıyor. Şeytan dediklerimiz, yani içimizdeki iç kutsal şeytani hissiyatlarımız vardır, bulunmaktadır. Ve birisi dışarıda bizi yoldan çıkarmaya uğraşanlar. Ve bu bizi doğru yoldan uzaklaştırmak isteyenler hoca şeklinde de olabilir. Dindar şeklinde de olabilir. Ve genelde öyledir. Hiç zaman sokakta normal bir vatandaş dinini bozmaz, bozamaz. Hurafeler hep dinin içindeki ben biliyorum doğrusu budur diyen ulemaların, yani şey içinde, tırnak içinde ulemalar tarafından bozuluyor. Din adamları zaten dini bozmuşlar.
Dolayısıyla bu iki yön, yani hayatımıza yansıması, iblislik bu şeytanın bir özelliği ve en büyük günahtır. İnsana en çok zarar veren iblislerdir. O yüzden biz dikkat etmeliyiz iblis olmamamız için. Ve ikincisi, dediğim gibi şeytan güzel sözlerle, yargısız sözlerle bizi yoldan çıkarıyor. Ve başka bir önemli şey de genelde bir kadının, mesela güzel bir kadını görünce bu şeytandır ama ben yoldan çıkarıyor şeyi çok yaygındır. Burada şunu söyleyebilirim. Madem sen bir normal bir kadını gördüğünde aman aklına bozuk bir şeyler geliyorsa o zaman sen hicap ve tesettürü anlamamışsındır. Senin göz kapağın aslında senin hicabın olmalı. Göz kapağını bakışlarınızı kısıtlayın ayetine şey yapmalısın. Dolayısıyla böyle kadınları bu şeytandır denmemeliyiz. Eğer sana bir kadın, normal bir kadın şeytan olarak geliyorsa, seni yoldan çıkarıyor gibi oluyorsa demek ki biraz kendin üzerinde çalışman gerekir. Bu bir aspekte de söylemek istedim çünkü yaygın görüş var. Dolayısıyla şeytan, ben şeytanım, bana tanıyın diye çıkmaz ortaya. Gizli oluyor, o yüzden de başarılı. Yani
Hocam
ben anlatmak istediklerim bu kadar.
tam bu son söylediğinizle ilgili şu an <clears throat> ben hafız değilim tabii ki, talebenizim yalnızca.
Evet.
Ama Nisa suresinde ilgili bir ayet vardı. Allah şeytana diyordu sanırım, sen benim inanan kullarım üzerinde bir tahakküm kuramazsın. Hani onlara herhangi bir tesirin dokunamayacak diye. Orada bir iddialaştıkları bir ayetler vardı böyle karşılıklı. Tam da bu kadın erkek mevzusunda o gözlerdeki hicabı olan insanlara gerçekten tesir dokunamayacak. Hani o ayetle bağdaştırdığımda ben bunu anlıyorum çünkü. Teşekkürler hocam.
Doğru.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Videoyu izleyenler için söyleyeyim, birkaç bir şey söylemek istiyorum. Videonun kalitesinde, görüntü kalitesinde ve ses kalitesinde bazı problemler yaşanıyor. Bunları benim düzeltmem gerekiyor. Yalnız işte hayatın meşgalesi, belli başlı problemler, yeteri kadar zaman ayıramadım, kafamı veremedim. Bununla ilgili öncelikle hocamdan, sonrasında sizlerden özür dilerim. Bunlar için gerekli çalışmaları inşallah yapacağız. Bir şeyler rayına oturmaya başlıyor hayatımızda. Bunun dışında benzeri, yani Kur'ani konularda aklınıza takılan sorular varsa videonun altına bir yorum bırakacağım. O yorumun altına o sorularınızı yazabilirsiniz. Talebe göre hocamız da uygun görürse o soruları gündeme alır, onlarla ilgili videolarda çekeriz. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim sizlere de. Söylemek istediğiniz bir şey varsa buyurun hocam.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten çok zahmet ediyorsun Derya'cığım.
Estağfurullah hocam.
Kalitemiz iyileşmesi tabii iyileşse daha iyi olur ama önemlisi eğer buna talep oluyorsa, bunu izliyorlarsa tabii ben de bu konuda daha çok böyle kısa şekilde videolar yapmayı düşünüyorum. İnşallah yapacağız, nasip ederse. Sadece dikkatiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.